Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Süleyman abime, Süleyman Bey'e bizlere göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Ayrıca ricamızı kırmayıp bizlere ilaç yardımı yapan can dostu arkadaşlarımıza da minnettarız ve binlerce defa teşekkür ediyoruz. Hadi yiyin bakalım. Gene sıcak bir gün. Su sorunu var. Su gene taşıdım ama artık su burada ciddi sorun. Gel kocabaş, kocabaşa bir tane süpradin verdim. Şimdi gidiyor koşturarak. Konservenin içinde yemiyor, tükürüyor. Ben de boğazına itiyorum. O da korkuyor. Kaçıyor. Ama yarını unutuyor. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Güçlüyü bekliyorum. Güçlü de şurada üst taraftaydı. Teşekkür ediyorum can dostu Süleyman Bey'e vermiş olduğu mama için. Afiyet olsun. Ye bakayım kızım. Doyur karnını güzelce. Bu da bizim saçak kızımız. İlaçlardan her gün kocabaşa, güçlüye, minik siyaha ve maskeye vereceğiz. Her gün dört tane veriyoruz. iki ile çarpsan sekiz tane. sekiz tane her gün ilaç. Hatta güçlüye daha fazla vermemiz lazım. on tane desen on günde elli ilaç anca yeter zaten iki aya. Biraz iyileştikten sonra dozlarını azaltacağız. Arkadaşlar afiyet olsun. Bir tarafta değerli, bir tarafta bizim güzel kızımız Salkım Hanım yiyor. Yiyin bakalım. Kuş arkadaşlarımız da burada. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Süleyman abimize, tamam mı? Yavruların küçüklüğü çok zor. Yani aşı yapılmadığı sürece. Aşı yapılsa da yine aşılar yüzde seksen bir bağışıklık kazanıyor. Yani yavruların küçüklüğü çok zor. Sürekli bakıyorsun. Zaten altıncı ve yedinci aylarda bir kanlı ishal geliyor. Parvo.
Eğer onu atlatabilirsen, atlatabilenler ondan sonra on iki on üçüncü aylarda da böyle karşınıza distemper çıkıyor. Gençlik hastalığı. Barınağı kısırlaştırmaya götürürsen bordetello çıkıyor ya da gençlik kapıyorlar. Yani o yüzden yavru büyütmek çok zor. Biz de kendi bölgemizdeki uzun süre uğraşmalardan sonra kendi bölgemizdeki köpekleri hepsini kısırlaştırdık. Uzun bir süreç aldı. Çok pahalı oldu. O yüzden arabamız da yok. Belediye kısırlaştırdık. Bazılarını özelde kısırlaştırdık. Çoğunluğunu. Bazılarını arkadaşlardan rica ettik. Çayyolu Kayıp Canlar da yardımcı oldular. Ama şu an burada ilk baktığımız yerde hiç kısırlaşacak hayvan kalmadı. Bir tane hayvan var, hayvanımız var. Köpeğimiz var kısırlaşacak olan. O da öbür tarafta çeşmenin oradaki misafir anne. Yani onu denedik üç kez, dört kez yakalayamadık. O yüzden sadece o var kısırlaşması gereken. Bana da uğraştık ama iyi de para harcadık. Bayıltmaya çalıştık, ilaç verdik. Olmadı. Oldukça akıllı bir hayvan. Ve yıllardır sokakta yaşadığı için çok da bilinçli. Ve içgüdüsel olarak da sürekli doğum yapmak istiyor. Ya her doğumda da daha önce de oldu. on tane doğurdu. Bilmiyorum ne yapacağız. Afiyet olsun arkadaşlar sizlere. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam mı? Teşekkür edersiniz Süleyman abinize.